Çözüm süreciyle ilgili düzenlemede özellikle hasta tutuklularla ilgili başlık çok önemli. İşte bunun ayrıntılarını getirdik. Bunun dışında çözüm süreciyle ilgili 6 maddelik yasal değişiklik dün itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesi bekleniyordu. Ancak gelmedi. Bugün ya da yarın en geç meclise sevk edilmesi bekleniyor. Ondan sonraki de süreç başlayacak. Önemli düzenlemeler var içinde. Öncelikle eve dönüş, rehabilitasyon başlığı çok önemli. Ve tabii hasta tutuklular da diğer önemli başlıklardan bir tanesi. Çözüm paketi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelirken bir başka önemli nokta daha olacak. Çözüm süreci bugüne kadar hep lafta kullanıldı ama ilk kez çözüm süreci yasaların önünde net bir şekilde metne yazılmış olacak.
Bu projenin en önemli hedefi eve dönüştür.
Yeni çözüm paketiyle birlikte eve dönüşler sağlanacak. Etkin pişmanlığın kapsamı genişletilirken dağdan inenlerin tümüne rehabilitasyon sağlanacak. Çözüm sürecini yasal statüye kavuşturacak yasal düzenleme tamamlandı. Süreç siyasi zeminden yasal zemine geçiş yapacak.
Türkiye'nin bu sorunu çözüm süreci olarak tanımladığı, adını çözüm süreci olarak koyduğu sorunu çözme noktasında devletin aldığı, devlet görevlilerinin aldığı inisiyatifin mecliste adının konması sürecidir.
Yaklaşık 6 maddelik mini çözüm paketi yasa tasarısı olarak bakanların imzasından geçti. Şimdi meclisteki süreci başlayacak. Düzenlemeyle bugüne kadar konuşulan ama kağıt üzerine yansımayan başlıklar metne döküldü.
Hayata dönüşler,
Edinilen bilgilere göre tasarıyla süreci yürütenler sorumsuzluk kapsamına alındı. Yani hem devlet adına süreci götürenler yasayla güvence altına alınıyor. Buna siyasiler, askeri görevliler ve İmralı'ya giden HDP heyeti de dahil. Düzenlemeyle çözümün zemini meclise taşınıyor. Meclis yani siyaset kurumu muhatap kabul edilecek, Bakanlar Kurulu da icracı olarak görevlendirilebilecek.
Ve burada karar verecek olan siyasi iradedir, uygulayacak olan da devletin mekanizmalarıdır. Biz siyasi irade olarak kararımızı veririz ve devlet kurumları da bunu uygular.
HDP heyeti bugün İmralı'ya gidiyor. Öcalan sürecin yasal zemine oturtulması konusunda görüşlerini daha önce açıklamıştı. Bu kez hazırlanan metin üzerinde bir değerlendirmenin yapılması bekleniyor.
Evet, bugün HDP heyeti İmralı'ya gidiyor. HDP heyetinin yaptığı değerlendirme.